Te afiyet olsun Osman'ım, yaptığım kuru fasulye beğendin mi?
Aa, bu kuru fasulye mi Safiye? Ben de sandım başka bir yemek.
Alemsin yani babacığım ya.
Te ağzımla kuş tutsam yaranamam yani sana Osman.
Ben ağzına kuş tutmanı istemem Safiye. Git bana oradan meyve getir. Haydi kalk.
Bir gün şu masada yaptığım bir şeyi beğensen yani dişimi kıracağım Osman.
Güne yemekler yaparsan senin dişini kıracağım zaten.
Aa, hayırdır inşallah be. Bu saatte kimdir kapıyı çalan?
Dur ben bakayım babacığım.
Olur mu kızım, otur. Bu saatte evin babası bakar kapıya.
İyi akşamlar. Bu çiçeği size gönderdiler.
Gelen!
Şey, buyur babacığım.
Hangisi bilir bu çiçeği gelen? Biriyle mi görüşürsün kız? Kırmaz mıyım senin o çirkin bacakları?
Ya yemin ederim benim erkek arkadaşım yok baba.
İş.
Kim gönderdi bu çiçekleri o zaman?
Baba ne bileyim ben ya.
Ya kızım yani seni ben mi doğurdum ha? Te ben sana aram süt mü emzirdim ha? Niye böyle yaparsın? Eve çiçekler gelir gider. Ha hiç utanman arlanman kalmadı seni.
Anne, bak yemin ederim bana değil bu çiçekler.
Te sana değil de kime? Bana mı? Tövbe tövbe.
Şey bir bakın belki üstünde bir kart falan vardır.
Hmm, evet kart var. Mavişim benim, seni çok seviyorum. Seni o zalim kocanın elinden kurtaracağım. Hazırlan kaçalım.
Safiye!
Te efendim Osman'ım.
Senin bir aşığın mı var Safiye?
Sen ne biçim konuşursun be Osman, deli misin?
Bak bakayım gözlerime!
Bu evde senden başka mavi gözlü çakır var mı Safiye?
Ee, yok.
Ee, siz beni delirtecek misiniz be? Beni delirtecek misiniz be? Öldüreyim mi ben sizi be? Nereye kaçarsan kaç, peşindeyim Safiye.